bin dokuz yüz altmış yedi yılında Giresun Alucra'da doğan Mehmet Horasan, Marmara Üniversitesi İşletme Bölümünden mezun olmuştur. İş hayatına Sena Bilgisayar firmasında başlamıştır. Daha sonra Metrobin Bilgisayar Müdür Yardımcılığı görevini üstlendi. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Metrobil Teknoloji'yi kurdu. Bilişim sektöründeki faaliyetlerini C C T V, güvenlik çözümleri ve outdoor multimedya alanlarında faaliyet gösterecek şekilde Metrobil Teknoloji'nin hizmet ağını genişletti. iki bin yedi yılında telekomünikasyon sektöründe hizmetlerde bulunmaya başladı. Bu faaliyetlerine ek olarak günümüzde elektrikli araçlara yönelik şarj istasyonlarının kurulum ve bakım faaliyetlerini de hizmetleri kapsamına ekledi. İstanbul Ticaret Odası'nda on sekizinci dönem meclis üyesi olarak görev yaptı. Melek yatırımcı lisansına sahip olarak çeşitli bireysel yatırımlar yaptı. Birçok sivil toplum kuruluşunda aktif olan Horasan, Girişimci İşadamları Vakfı Danışma Kurulu üyesidir ve GİV Özel Ödülü'nün de sahibi olmaya hak kazanmıştır.